Hepiniz hoş geldiniz. Şu an Pisi Pisi ile beraber ne yapıyoruz?
Daireden çıkma oyunu oynayalım.
Evet arkadaşlar, daireden...
Patates.
Hayır, patates verdiler bana. Patatesi birisine verdim. Kaçıyorum oğlum. Zehirli patates almıştım ve çok tehlikeliydi ve şu an patatesi kovalayacak kişi burada. Ve havalandırmaya girdi, evet.
Havalandırmaya girdi adam.
Arkadaşlar şu an çok kalabalığız. 25 tane kişi var şu anda oyunda. Ve 25 kişi içinde son kalan biz olmamız lazım. Şu an gökyüzünden bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Hayır, inanılır gibi değil. Alandan son anda kurtuldum. İçinden geçmem gerekiyormuş arkadaşlar. Olayı geç fark ettim.
Hamburger. Ekmek arası.
Gökten yemek düşüyor.
Canım çekti.
Evet, ben de acıkmışım ama bu kadar büyük bir şey yemeyiz herhalde.
Aa, zombi saldırdı bana.
Zombilerden de uzak durmamız lazım bu arada. Alan içinde de tehlikeli kişiler olabiliyor.
Kafama hem hamburger hem de şey yağıyor.
Zombi mi?
Zombi.
<laughs> Birisi kaktüsün üstüne çıkmış.
Ve kaktüs. Düğmeye ben basmam.
Ben de basmam.
Hortum.
Oo, hortum. Başka bir yerde var mı diye bakıyorum. Yok. Sadece tek bir yerde hortum var. Bir patlayıcı mayın. Mayının üstüne basma diyor. Arkadaşlar etrafta mayınlar varmış. İşte bir tanesi burada ve hortum beni çekti. <gasps> Kaçmam lazım. Ve beni mayına sürüklüyordu arkadaşlar. Son anda kurtuldum gerçekten de.
Gözümün önünde biri patladı.
Gerçekten mi? Ben o anda kurtulma çabası içerisindeydim.
Evet.
Arkadaşlar vantilatör itiyor beni, koşmam lazım tersine. Herkes büyük bir mücadele içinde.
Zıplaya zıplaya kaçabilirsin.
Aa, çok güzel taktik ha, evet. Canım çok düştü bu arada. Çember içinde çember küçülecekmiş birazcık daha. Bakalım küçülüyor mu? Bana doğru geliyor. Evet, buraya kadar geldi. Bayağı küçüldü gerçekten de. Çemberin ortasından uzaklaş. O ne demek öyle ya? Bir bowling topu geliyormuş. Pisi neredesin? Heh.
Kişi bir tane bowling'in şey.
Heh. Tamam. Tamam. Dikkat et.
Örümcek ağası var. Parkur. En sevdiğim.
Parkur, acilen yukarıya çıkmamız lazım. Ne olacağı belli olmaz çünkü arkadaşlar.
Hadi yaparsın hadi. Hızlı ol.
Hayır. Çok yavaşım.
Bingo bingo.
Çok yavaşım.
Hadi.
Başardım arkadaşlar. Ve son anda başardık gerçekten de. Gökyüzünden bir erzak düşüyormuş. Erzak alacak mıyız? Gerek var mı?
Bence alma o sahte ben.
Sahte. İçinden başka şeyler çıkabilir arkadaşlar. Ben o riske girmeyeceğim.
Yukarıda balon gibi bir şey iniyor.
Erzak zaten dairenin dışına düşüyor.
Örs düşüyor buralara. Ha.
Aa evet, dikkat et. Yukarılarda örsler var. Oo, çok tehlikeli. Birimizin kafasına gelse. Aa, beni yukarıya attı.
Sana paraşüt vermiş.
Aa güzel, ben birazcık böyle kalacağım. Yavaş yavaş süzüleceğim aşağı. Tehlikeli. Gökyüzünden asit yağacak. Asit mi yağacak? Acilen aşağı inmem lazım arkadaşlar. Acilen eve girmem lazım. Ve son anda eve girdim. Evin içinde de yağıyor sanki.
Bence çatı bozuk.
Bence de bu çatı akıtıyor arkadaşlar. Ustası tam yapamamış. Şimdi ne yapacak? Mayının üstüne basma.
Ev zaten yerin altından doğdu.
<laughs> Evde bile bir gariplik var zaten.
Aa, elimde yastık var.
Yastık savaşı yapalım hadi.
Bir tane canavar var.
Aa, birisi vurdu bana. <laughs> Vurulmayın diyor.
Şu an biri bana vurdu, sonra ters döndüm, yere döndüm.
Evet, şu an yastık savaşı yapıyormuşuz. Vurulmamaya çalışıyoruz.
Yastık.
Yastık savaşı yaparak çemberin dışına çıkartmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bana yastık vermediği için ben maalesef kaçıyorum şu anda.
Uçuruyor biri bana.
Ha yok, yastık alttan varmış, seçilebiliyormuş. Ben de vurayım birisine.
Var geliyor bir yer.
Ve maalesef ki başarılı olamadık.
Aa, daireden çıkarttı biri beni.
Dikkat et, içeri gir tekrardan.
Girdim.
Senin gücün çok azalmış. Yemek falan yok mu sende?
Yok.
Acilen yemek bulmam lazım. Benim gücüm nasıl? Sen görebiliyorsundur muhtemelen.
Gözükmüyor.
Tamam demek ki <clears throat> tam demek ki.
Uy. Thanks.
Dikkat et, birimize galiba bir yiyecek verdi. Pis bir yiyecek. Patates olabilir yine. Ondan uzak duralım. Ve yukarıdan toplar yağıyor arkadaşlar. Şöyle gökyüzüne bakayım. Üzerimize gelmesin.
Aa ev. Aa evin üstünde kaldım.
Aynen. Hızlıca evin içine girelim. <laughs> Pencereden girdik. Zaten galiba her taraf pencere. Bir kapı varmış. Yine bir asit yağmuru var. Senin gücün yerine geliyor bak. Birazcık artmış. Yavaş yavaş doluyor.
Yeşil oldu.
Evet. Arkadaşlar yine top yağmuru.
Tam ortada duracağım.
Yukarıya doğru bak. Topların gelişine doğru kaçabilirsin.
Bowling geliyor ha.
Oo, iyi ki uyardın.
Ben nereye gidersem oraya geldim.
Hemen kenara kaçalım. Topların yağmuru devam ediyor bu arada. Evet, şu anda kar topları gelecek ama şu an kar bitti.
Boş boşuna yapmış.
Tren mi? Trenin ne işi var? Aa, tren rayı oluştu. Tren de geliyor. Hayır. Aradan birkaç kişiyi gönderdi ama geri gelmeyi başardılar. Yaşıyor.
He.
Atla atla.
Ah.
Evet. Bir tane daha tehlike atlattık arkadaşlar. Dövüş mü? Nasıl yani?
Bir şey geldi ha.
Bende yok şu anda ondan. Bir ara geldi, ondan sonra kayboldu.
Ne de yok.
Pisi pisi is a genius dedi. Hey, senden bahsediyor.
Aa kafam.
Genius, çok zeki olduğundan bahsediyor.
Kafam büyüdü. Kafam büyüdü.
Evet.
Gösterip nereye düştüklerini biliyorum.
<laughs>
2 artı 2 4. 4 artı 4 8. 8 artı 8 abartmayalım.
Evet, galiba gerçekten genius olmuşsun.
Aa daire küçüldü.
Arkadaşlar çok sıkışmaya başladık. Ve gökyüzü de nasıl bir kızıl oldu. Asit, alev, alevler yağıyor, kaç.
Yana sağa ya da sola git. Ortada durma. Şey gelebiliyor. Ortada.
Sağa da sola da geliyor ama çok fazla gelmiyor ama geliyor.
Tamam da benim hala kafam büyük.
Evet.
Nasıl?
<laughs> Çok tatlı olmuş ama. Dikkat et, toplar yağmaya başladı.
Zaten her şey var bu oyun.
Şu an bir tehlike daha atlatmış bulunmaktayız. Kırmızı şeyler var, dikkat et onlara takılma. Hayır, hayır, hayır. Pisi pisi kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar bir kişi daha gitti, gözümün önünde görüyorsunuz. Üzerinden zıplayanlar. Maalesef tek başıma kaldım. Tek başıma devam etmek zorundayım. Pisi pisiyi bakın şuradaki çadırlarda görebileceğiz. Hey pisi pisi. Beni görebiliyor musun?
Ağlıyorum burada.
<laughs> Ağlama. Burada hayatta kalınca seni kurtarmaya geleceğim. <laughs> Arkadaşlar canavar burger tadını çıkarın diyor. Canavar burgerin tadını mı çıkaracağım? Ha, yemek. Evet ama yemeyeceğim. Çok gücüm düşerse yiyeceğim arkadaşlar. Çünkü beni iyileştireceğini düşünüyorum. Allah Allah, zombiler geldi. Ve alan iyice küçüldü ve dar alanda zombilerle mücadele edeceğiz arkadaşlar. Burada ne olmuş böyle? Bu nasıl bir yaratık ya? Burada kaç kişi var? <laughs> Zombiler adamı sıkıştırdılar.
Zombilerin üzerine zıplıyorlar.
Bir de tane kız dev olmuş. Benim mekan vardı, onun büyüklüğü var.
Evet, evet. Evet, aynen.
Etrafımızda zombiler var.
Aynen öyle gerçekten de.
Limon kafa.
Hey, buradaki dairenin dışında ama gücü gitmiyor.
Gidiyor da biz de ölmüyoruz.
Öyle mi acaba? Olabilir.
Örümcek ağası var.
Hayır, örümcek ağları kapana sıkıştırıyor. Bak yukarıda yazıyor. İçeri girme yoksa sıkışırsın diyor. Bir kaktüs çıkacakmış bir yerden. Oo, neyse ki ucuz atlattık.
Adam üstünde durmuş az önce. Diken.
Evet, olabilir. Çok mantıklı. Üstünde diken yok gerçekten de. Zombilere dikkat!
Zombi
Allah, vuruldum ben. Şu an arkadaşlar 10 kişiyiz. Kaç kişi başlamıştık? 25 kişi mi başlamıştık? 25 kişiden 10 kişiye düştük. Şu an zombiler. Buradaki adamlara hiçbir şey olmuyor. Bunlar bu oyunun hilesini falan mı keşfetti buldular acaba? Bak burada saklanıyorlar. Zombiler onlara da gitmiyor.
Asit yağmuru.
Asit yağmuru mu yağacak? Hemen hızlıca eve girmeliyiz.
Camdan girdi.
Evet, camdan girdim. Evet, asit yağmuru da başladı. Bak içeriye girdiler. Demek ki etkileniyorlar.
Bu sarı kafalıya çok tek oldu.
Hangisine?
Yukarıda çatı.
Aa evet. Parkur yapacağız. Acilen çıkmam lazım. Ben bu işleri beceremiyorum arkadaşlar. Ölmek istemiyorum. Hayır, hayır, hayır. Son anda yağmurlar gittiği için kurtardım. Sular çekildi, yoksa beceremeyecektim gerçekten de. Ucuz atlattık arkadaşlar. Yukarıdan bir şeyler geliyor yine patlayan. Buradaki atlı adam yatıyor onları. Bal kabakları. Bal kabakları da bitti. Ve 9 kişiyiz.
9 kişi güzel. Hayatta kalan oyuncular 9.
Beni kenarlara itiyor ama.
Rüzgar.
Yani bir oradan esiyor bir buradan esiyor. Her iki tarafa da gidiyor. Ortadan ileri kenarlara nereye gidersen gidiyor.
Biri soğuk, öbürü sıcak.
He, çok mantıklı. Rastgele bir oyuncu 10 saniye içinde bir şey olacak dedi ama ne olacak anlamadım.
Daha yeter.
Kaçırdım oradaki yazıyı.
Daha şu senin girmiş adamın dediğin şeyin kafası büyük.
Evet, bu mesela dışarıda. Bu adam hiçbir şey olmuyor. Nasıl olmuyor?
Hani hilesini.
Arkadaşlar galiba bir hileci var yanımızda.
Hamburger.
Evet, 2 tane hamburgerim var gerçekten de. Arkadaşlar yanıyorum. Yanıyorum. Oh, tamam. Şu an ne kadar canım gitti bilmiyorum ama şimdilik bir şey yemeyeceğim. Hamburgerleri yedekte tutuyorum. Bir uzay aracı gibi bir şey geldi buraya. Çok da yaklaşmayalım, ne olur ne olmaz. Sadece bir kişi alacak. Buna değer mi? Hızlı karar ver. Ne alacakmış bilmiyorum.
8 kişi kalmış.
İyileştirme şeyi verecek. Aha, healing potion veriyor arkadaşlar. İyileştirici verecekmiş.
Hile yapan kişi ölmüş sanırım.
Galiba. Ya da sıkıldı gitti.
Aa, ölmemiş.
Ha, burada. Arkadaşlar daire biraz daha küçüldü. İyice küçüldük ve 8 kişi kaldık bu arada. 25 kişi başladığımız maceramıza 8 kişi devam ediyoruz. Ağın içine girdiler. Bunlar ağın içinde kaldılar ama bir süre sonra kurtulacaklar. Alan yine biraz daha küçüldü.
Ve UFO'lar geldi. UFO'lar etrafı taramaya başladı ve çok küçük bir alandayız. Ve bu alan içinde kaçmaya çalışıyoruz. Şu an alan daha da küçülüyor arkadaşlar. Biraz daha küçüldü.
İkinci UFO birinci UFO'yu yakaladı.
Ve şurada ufacık bir alan var. Hepimiz oraya saklandık. Şu an çok tehlikeli bir olay var. Ve örsler düştü gördüğünüz gibi, çok ucuz atlattık. Yani oradaki alan küçücük alanda olmasaydı şu an hepimiz aynı anda ölmüş olabilirdik. Ve şu an bir sakinlik söz konusu. Patates. Zehirli patates ve birisini kaptı. Kaptı mı? Evet, kaptı galiba. Birisini ne yapacak orada? Sıkıştırdı. Aldı götürdü gidiyor. Hayır hayır, 6 kişi kaldık.
Paran da attı.
Evet.
Patates.
Patates bende. Al sen ye. <laughs> Aa, yedi gerçekten de.
Yedi gerçek.
Zombiler geldi arkadaşlar. Lütfen beni takip etmeyin. Lütfen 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 lütfen.
Bir kişi gitmiş, 5 kişi kaldı.
Lütfen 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 bana gelme zombi. Bak burada kocaman kocaman saçlı bir adam var. Ona git. Sen seversin. Saçları seversin.
Bu beyin
Evet, şu an kafası karıştı. Zombilerden birine ne oldu? Arkadaşlar yine rüzgar mı çıktı? Ne oldu? Zıplatmıyordu bu sefer.
vantilatör.
Bu sefer zıplayamıyorum da.
Koyabiliyor muyum?
Arkadaşlar 3 kişi koşuyoruz. Alan da iyice küçüldü. Bir kişi daha gitti. Ama geri geldi. Bir kişi ne yapıyor? Bu hileciydi değil mi?
Yukarı çık. Ya da çıkmana gerek yok bence.
Acilen yukarıya çıkıyorum. Hileci de geldi.
Aşağıdan bir şey gelmiyor.
Çemberin ortasından uzaklaş diyor. Tamam, uzaklaştık. Hayır, hayır. Arkadaşlar çok canım gitti, ben bir tane yiyeceğim. Evet, bir tane yedim, kendime geldim. Gerçekten de acıkmıştım. Bu adam kıyafet mi değiştirdi? Bu adam ne yapıyor? Hayır, bu adam tam bir hileci.
Oradan
İnşallah seni tren ezer. Hayır, ezmedi. Arkadaşlar şu adam hileci, şu adam hileci. Baksanıza dairenin dışına çıktı, geziyor. Ve ona hiçbir şey olmuyor. Ve hilecilere karşı bu oyunu kazanmak için mücadele gösteriyorum. Umarım başaracağız. 3 kişi kaldık diyor. Kalan oyuncular 3 kişi. Bir saniye arkadaşlar, bu adam ölmüş zaten. Bu adamı saymıyor bile. Biz şu an 3 kişi kaldık. Ve fırtına geliyor. Ve
bence o ölmüş. Çadırlara göndereceğine buraya gönder.
olabilir. Arkadaşlar beni de kaptı. Beni de kaptı. Hem de çok uzaktan kaptı. Üçümüzü de kaptı. O daire o kadar küçük olunca kapıyor. Ve ben bir tane hamburger yedim. Olamaz. Olamaz. Olamaz.
Hepimiz öldük.
Hayatta kalan oyuncular 1 derken 0 yaptı. Bu arada kazanmışız mı? Hayır. Hayır, kazanamadık.
Başka biri kaldı.
Başka biri kazandı. Bir an kupayı görünce heyecan yaptım arkadaşlar ama maalesef ki kupanın üzerinde benim adım yazmıyordu. Arkadaşlar bizden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda da bu sefer daha başarılı olacağız. Sizler de kaçırmak istemiyorsanız bizi takip edebilirsiniz.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.